Bu sesler de nereden geliyor ya? Aa, bir yerden tanıdık geliyor ya müzik sesi. Ay, bunu Ahmet atmamış mıydı? Burada ne işi var bunun? Allah Allah. Buraya kim koymuş tekrardan? Ay, buradan ses geliyor. Banyodan geliyor ses. Hii. Kim var acaba? Açayım bakayım kim varmış. Ay, bu yine gelmiş. Şibili dop. Ay, senin burada ne işin var yine? Sen mi koydun bunu buraya? Hemen Ahmet'e haber vereyim. Çocuklara haber vermeliyim. Ay Ahmet. Ahmet, çocuklar.
Ne oldu ya?
Çocuklar, banyoda kim var? Tahmin edin bakayım.
Şibili.
Evet, Şibili geldi. Şibili dop dop.
Nasıl gelmiş?
Ya bu sefer tek gelmiş. Arkadaşını getirmemiş.
Yok, nasıl gelmiş o şimdi?
Ya bilmiyorum, senin şekerleri almış oraya koymuş şeker kutusunu.
Çocuklar, atmıştım ben onu çöpe.
Ne olacak?
Ya
Boy baba atmadan onları mı aldı?
ya ga,
Ben, ben koymadım. Ben atmıştım çöpe. Kesin bunlar koydu.
Baba, baba.
yok galiba o aldı.
Yok baba biz koymadık.
O almış koymuş olabilir Ahmet.
Ya aman aman ya.
Gelin bakın nasıl koyacağız ya biz onu yine. Ay bir görseniz bu, bu seferki daha çok çirkin.
Ah bak. Ah. Ben buraya koymam. Ben çöpe atmıştım.
Biz de koymadık. Benim tuvaletim.
Dur, dur bir dakika oğlum, ne tuvaleti ya? İçeride mi şimdi?
Evet Ahmet. Evet içeride. Galiba bunu kendisi koydu.
Bir bakalım, gel bakayım. Çekin şöyle kenarda durun. Gel bakalım, gel bakalım. Ben
Gir bakayım. Orada mı? Bak sesleri duyuyor musun?
nasıl bir koku ya?
Geliyor.
Ahmet gördün mü? Bak bak ne yapıyor kafasını.
Oo.
Bak bak çıkartıyor.
Ne kadar çirkin, ne kadar çirkin.
Yine sokuyor içine. Ay pislik ya.
Ah, kapat diyorum ya.
Aa kapat kapat.
Ay gerçekten çok çirkin.
Ay gelin gelin çocuklar Ahmet. Plan kuralım gelin.
Plan plan kuralım, plan.
Geç geç filan var. Ay çok kötü kokuyor.
Hadi gelin şuraya bakayım.
Oh.
Karşıma geçin. Ne kurabiliriz? Ne yapabiliriz? Düşünün bakalım.
Buldum. Anne benim çim var.
Lan dur dur dur
Hayır Hulusi.
Yok yok
dur dur.
Hulusi.
yok.
Girme Hulusi.
Öyle.
Hulusi girdi. Aa, girdi Hulusi. Ahmet içeri girdi. Ne yapacağız?
Ya bu çocuklar neden söz tutmaz böyle ya?
Anne kapı aç.
Şibili dop şimdi onu ne yapıyor Allah bilir.
Anne bak açılmıyor.
Dur kızım bir dur ya.
Onu açamayacağız da bir plan düşünmemiz lazım. Hadi ne yapabiliriz Ahmet? Hadi düşün düşün.
Aa, bizim arkadaşımız kimdi?
Evet.
Goril.
Onu çağıralım. Anca onun hakkından bizim güzel arkadaşımız goril gelir.
Hadi. Tamam el ele tutuşalım o zaman çağıralım. Goril arkadaşımız.
Geliyor geliyor.
Açıyorum.
Goril, goril.
Ya ay.
Gel buraya.
Hadi goril.
Evet arkadaşımız goril geldi. Ay ya bu biraz yaşlanmış mı?
Ama uzun uzun süre görmediğimiz için kıllanmış bayağı ya.
Aa.
Geçti yoksa ne?
Aa, hoş geldin.
Gel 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 gel.
Hoş bulduk. Ne oldu, beni neden çağırdın?
Şimdi de Hulusi esir aldı tuvaleti, onu kurtaralım ya. Bizim gücümüz yetmiyor.
Ya öyle mi?
Evet.
Tamam tamam, o benim işim, kurtarırım tabii ki. Ay şu şibili topları da hiç sevmiyorum ya. Her yerden çıkıyor.
Yalnız içeriği çok kötü kokuyor.
Çok kötü aynen. Hulusi oradan çekip alalım. Onları şuna hap, hapsedeceğiz, tamam mı?
Olur olur, o benim işim. Çekilin bakalım şöyle kenara da geçeyim. Yoksa sizi ezerim ha. Bütçem büyük benim. Hadi bakalım gireyim şuraya da ama beni gittir de öyle gireyim. Giremiyorum, yaşlanmışsın. Hadi vur bakalım.
Hadi.
Heh. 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 Hulusi de oradaymış la. Fatma Fatma Hulusi kaldı. Hulusi çağır çıksın.
Evet.
Aç aç kapıyı, hemen çıksın. Gel Hulusi, Hulusi gel.
Geç gel gel gel. Geliyorum geliyorum.
Kapat kapat, ikisi bir dövüşsünler bakalım kim kimi yenecek, tamam mı?
Geç geç.
Hadi Ahmet, elindekini atacak mısın?
Ay, çok kötü kokuyor.
İçini hapsedecek ki goril.
Önce.
Hadi bakalım. At bakalım. Oo tamam. Ay kavga ediyorlar.
Evet.
Hii, bekleyelim bakalım.
Oo.
Ha goril. Galiba goril yok edecek.
Aynen öyle.
Hii, çocuklar duyuyor musunuz siz?
Dur bakalım, açayım mı kapıyı?
Aç bakalım, belki gitti.
Şimdi top top yiyebilirsin.
Gitti galiba, açın bakalım. Gitmiş mi Şibili?
İkisi de gitmiş.
İkisi de mi gitmiş?
Evet. Aa kımıldıyor. Bak şunun içine hapsolmuş.
İkisi de mi hapsolmuş?
Ya bari gorili çıkarak.
Aa. Ay goril, bizim goril de mi hapsolmuş?
Evet, o da hapsolmuş ya.
Ha, gorili çıkarak mı baba? Gorili çöpe atma ya.
Tamam, orada içeride çıkartalım, gelin. Oh, bir daha ben bizden habersiz tuvaletine gitmiyorsun. Bir daha söz tut. Lambalar örtün gelin.
Hadi geçin bakalım.
Av sallamıyor ha. O daha dönüşüyor da bak.
Aa içinde. Ay kavga ediyorlar içinde.
Bak Fatma tut, Fatma Fatma.
Aa, tut tut tutun tutun.
Aa.
Ay tutun çocuklar tutun. Ay kaçmasın tekrardan. Çıkmasın çıkmasın. Aa görüyor musun şunu yaramazlığını?
Dur şuradan azıcık açayım, bizim arkadaşımız çıksın.
Aa. Hadi bakalım aç.
Çık goril. Ah!
Ne oldu Ahmet, ne oldu?
Kapatamıyorum. Ah, dur dur
Çıktı hadi,
Ay.
dur.
goril çıktı, goril çıktı.
Goril çıktı da o kapatamıyorum.
Şibili şibili top çıkacak.
Ay, kafayı kafa uzattı.
Hadi çocuklar kapatın, şibili top çıkacak.
Uh.
Kapattı. Tamam. Ahmet goril orada çıktı bak. Ay gorilcik hoş geldin tekrardan. Ne yaptın?
Oh.
Yendin değil mi? Onu hapsettin.
Aa.
Aa, şimdi benim işim bitti. Şimdi gidiyorum. Hadi tekrardan beni yollayın bakalım.
Görüşürüz.
Hadi bay bay goril. Hadi bakalım.
Görüşürüz.